Merhaba arkadaşlar, ben Exodor, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. on sekizinci sezon öncesi gelen güncellemede size bazı bilgiler vereceğim. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, bunlardan bir tanesi artık kasklar, gördüğünüz gibi maç içinde kaskı gizleyebiliyorsunuz. Bunu aktif hale getirdiğiniz zaman mesela benim oyuncumun başlığında aslan başlığı var. Bu aslan başlığı oyun içinde hep görünüyor. Tabii ben görüyorum. Karşı taraf kasklı görüyor. Aldığım kaskı görmüyorum. Bunu kapamışlar. Mesela başka bir özellik, gördüğünüz gibi elimde pala var. Paladan başka bir de M dördüm sırtımda asılı. Bu ikisiyle, e, sadece Erangel galiba. Diğerlerine bakmadım çünkü. Toplanma alanında bu ikisini görebiliyorsunuz. Belki diğerlerinde de vardır. Onları bilmiyorum. Hiç bakmadım. Ee, yalnız skin kaplaması gerekiyor. Kaplama olmayan silahlar toplanma alanında gözükmeyecek. Onun dışında bir etkinlik var. Görüyorsunuz. Bunları her gün toplarsanız ister biriktirin. Çünkü Nisan'ın onuna kadar süresi var. İster takasa girip otuzlu otuzlu çevirin. Artık ne verir bilmiyorum. Görüyorsunuz ben de B P ile A G bir bir. Artık kaç tane toplanır kim bilir. Bunları toplar, toplayıp toplu da açabilirsiniz. Tek tek de açabilirsiniz. Size kalmış. Görüyorsunuz. Şimdi ben bunları geç yapacağım. Bir otuzu daha açacağım. Bir tane plak verdi. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Onun dışında başarım görevleri geldi. Başarım görevlerinde mobil nişancı var. Araçla giderken on oyuncu öldürmeniz gerekiyor ve aracın en az otuz kilometre hızla gitmesi gerekiyor. Ve silahla öldürmeniz gerekiyor. Ezerek öldürürseniz saymıyor. Bu bir başarım görevlerinden birisi. Bu da Dağların Efendisi. Karakin haritası. Bu sanırım yeni sezonda gelecek. Şu an yok çünkü. Göremedim ben. elli maç kazan var. Destansı gösteriş. Millet elli taneye alamıyordu. Şimdi üç yüz yapmışlar. Bu anca çok zengin YouTuber'ların hesabını süsleyecek bir çerçeve. Yani biz, ben de şu an yirmi altı var ama elliyi almam bile çok zor. Adamlar üç yüz yapmış. Alanı tebrik etmek lazım. Ve sonuncusu da ritim kahramanı. Görüyorsunuz Erangel'da üç tane Kamuflaj, muhafız ve veri kanalı becerisini aktif etmişim. Diğerleri Luna Park gibi yerde, oralara daha gitmedim. Bunlar da otuz bir Mart'ta palyaço dükkanında kullanılacak. Bu başarım görevi de o zaman yapılacak. Bir de ekip, ekip savaşları biliyorsunuz. Ekip geçen sezon kaldırılmıştı. E, bu sezon Yetenek Şampiyonası adı altında ekip yarışmaları geliyor. Şu an aktif değil, aktif olunca görürsünüz zaten. Mesela şu an ekipler açık. Mesela şu arkadaş listesinde gördüğünüz gibi değişik bir güncelleme gelmiş. En son oynadıklarınız. Mesela bakın ekip. Ekip normalde gözükmüyordu. Şimdi onu aktif getirmişler. Ama dediğim gibi orayı takip edin. Zaten ben gelince size bilgi veririm. Gelelim başarım görevine. Arabayla otuz kilometre hızla giderken on kişi vurmamız gerekiyor. İkili modda girin bence. Diğerlerinde risk atmayın. Normal dörtlü oynarken de yapabilirsiniz ama biraz uzun sürebilir öyle. Araba fight'i gerekir. Onun dışında arabayla pek de uğraşılmadığı için yapılamayabilir. Bu arada bu toplanma alanına silah getirmek kimin fikri ise onun tebrik ediyorum. Sırf kafa şişiriyorlar. Yani burada ben sesleri kıstım ama inanılmaz ses çıkıyor. Yani sizi bilmiyorum ama ben çok rahatsız oldum. Arkadaşlar burada gö-, ikili de görevi yapmak için bakta kalanları vurmanız daha mantıklı. Bakta kalanları nasıl işaretliyorsunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Gördüğünüz gibi uçak yolunun üçgenle birleştiği yere tam ortasına işareti koyduğunuz zaman bakta kalanlar oraya düşer. Tam buraya. Uçuna veya başka yere değil. Bakta kalanların düşeceği nokta burasıdır. O yüzden biriniz bir araba bulup diğer arkadaş, vuracak arkadaş da silah bulursa gönül rahatlığıyla bu görevi hemen yaparsınız. Biz iki kişi yaptık. Biz, benim klan arkadaşımla. Hem onu hem benim görevimi yaptık. Toplasan işte iki, üç dört elde bitti. Size kalmış tabii yapıp yapmamak ama yirmi puanı veriyor. iki tane malzeme sandığı veriyor. Malzeme sandığı kuponu veriyor. O yüzden ikili de yapmanızı öneririm. Bu görevde dikkat edilmesi gereken tek şey arabanın hızı. otuz kilometrede olması gerekiyor. Yani karşıdaki aracın içindeki vurduğunuz düşmanlar ya da, e, sizin botları vurmanızın tek önemi dediğim gibi arabanın hızı. Bunlar zaten üç dört saniyede otuz kilometrenin üstüne çıkıyorlar. Görüyorsunuz burada bakta kalanlar var.
Bunları vuruyorum tabi, biraz vektörle zor oluyor on dokuz mermiyle. Bir de sağ olsun arkadaşım arabayı çok iyi sürüyor. O yüzden bu görev yapmak biraz beni çıldırttı. Ama dediğim gibi sizin için kolay olur. Güzel araba süren bir arkadaşınız olsun. Ve bakın burada üç kişiyi aldım mesela. Arabanın hızı da hep yüksekti. Dediğim gibi araba otuz kilometre hıza çok çabuk ulaşıyor. Bakın mesela burada bot var. Botu vuramıyorum. Niye? Çünkü <laughs> yok, hep kendine göre çeviriyor arabayı arkadaşım. Benim ateş etme imkanım çok azalıyor. Neyse buradan beş kişi, beş kişi, toplam on tane bot vurduğunuz zaman gerçek adam vurmanız biraz tabii zor olabilir ama dediğim gibi ikili Avrupa'da bot ve A F K'lar, sonunda kalan A F K'lar çıkabiliyor. Bunlar tabii iki üç iki maçlık görüntüler. Hani iki sayıları kafanızı karıştırmasın. Önemli olan on kişiyi yapabilmek. Bir zaman sınırlaması yok bu görevde. Ya da işte ne bileyim süre zaman süre sınırı yok. Bazı görevlerde süre sınırı oluyor. Ama bunda yok. Mesela bakın burada bir araba fight var. Buggy'li adam kaçıyor ama mesela ben onu bayıyorum. Arkadaşı arabadan atlayıp ölüyor. Tabii bunu da size yazıyor. Böyle bir konumda. Onu da siz öldürdüğünüz sayıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman on, on kill aldığınız zaman başarım görevinizi yapıyorsunuz. yirmi puan veriyor. Bence iyi bir puan. Yapmanıza değer. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destek istiyorum sizden, başka bir şey değil. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.